Alihan Kuriş'in liderliğini yaptığı Süleymancılar Cemaati'nin Hamas'ın 7 Ekim'deki operasyonunu terör saldırısı olarak değerlendirdiği ve İsrail'in yanında tavır aldığı öğrenildi. Aydınlık Gazetesi'nin haberine göre Almanya İçişleri Bakanlığı'nın davetiyle 17 Ekim 2023'te İçişleri Bakanlığı'nda bir araya gelen 11 İslami kuruluş, Hamas'ın saldırısını antisemitizm dedi. Hayatını kaybeden İsrailliler için yas tuttuklarını açıkladı. Toplantıya katılan 11 kuruluş arasında Süleymancıların yönettiği İslam Kültür Merkezleri Birliği'nin de yer alması dikkat çekti. Toplantının ardından ilan edilen ortak bildiride Hamas'ın 7 Ekim operasyonu kınanırken esirlerin serbest bırakılması çağrısı yapıldı. Süleymancıların da imza attığı bildiride Hamas tarafından 7 Ekim'de İsrail'e düzenlenen terör saldırısı hepimizi derinden sarsmıştır. Bu vahşeti mümkün olan en güçlü şekilde kınıyoruz ifadeleri kullanıldı. Süleymancıların Almanya'daki kuruluşu İslam Kültür Merkezleri Birliği 21 Ekim 2023'te resmi internet sitesinde toplantıya ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada Hamas terörü tüm bölgede sayısız masum insana tarif edilemez acılar getirmiştir. Hamas'ın terör saldırılarının sokaklarımızda kutlanmasına veya küçümsenmesine asla izin vermeyeceğiz denildi.